Abi.
Aç oranı şimdi madem açık bırak.
Bu da tavandan şuralardan komple. Buradan bizim bu logarla pisuarın şeyin, logarla şeyin olduğu kısım değil mi abi bu? Lavabonun olduğu ana. Burada içerideki.
Şuradan geç abi. Burası sizin tuvaletin üstü oluyor abi. Öyle değil mi?
Bu tuvaletin üstü olmuyor abi.
Neresi oluyor?
Aa, burası farklı ya. Burası farklı.
Bak şuradan geliyor. Betondan geliyor yukarıdan.
Bu kalorifer borusunun olduğu yer ya. Bu içeride küçük oda var ya.
Ha.
Küçük odadaki kalorifer borusunun olduğu yer.
Vallahi bilmiyorum abi.
Evet abi bu farklı. Bunu ben Zafer'e söyleyeyim ama bu orada böyle. Ha bir dakika. Şimdi anlayacağız.